Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Konumuza gelince konumuz ee, ikinci ayın dokuzu iki bin yirmi bir, yani bu salı günü geçirmiş olduğum kalp krizi. İşte ee, arkadaşlar zaten videolarımın diğer videolarda da bahsettiğim gibi e, ömrüm benim hastalıklarla geçti. Hastalıklarla, e, mücadeleyle geçti. Hiçbir zaman da hastalıklarımdan, işte bu durumumdan hiçbir zaman rahatsız olmadım. Rabbime isyan etmedim. Her zaman halime şükrettim. Kaderde ne varsa, alnımıza ne var yazılmışsa onu yaşamaya devam ediyoruz. İşte salı günü e, aslında şöyle söyleyeyim, pazartesi akşamı e, bende belirtileri başlamaya başladı kalp kriziyle ilgili. Ama farklı belirtiler. Hani bu videoyu çekmemdeki amaç aslında sizleri de bilgilendirmek bu konuyla ilgili. İşte kalp krizinin nasıl başladığı, süreçte neler yaşadım, neler oldu, neler bitti, bunların hepsini size sonuna kadar anlatacağım. Siz de sonuna kadar videoyu izleyin ki e, tecrübe edinmiş olun. Gerçek anlamda değişik bir kalp kriziydi. Pazartesi akşamı e, normal boğazımda bir yanma hissi ve çenemi e, yani sanki kırıyorlar. Çok şiddetli bir ağrı çeneme vurdu. Boğazımda yanma ve göğsüme gelen bir acı yanma başladı. Tabii çok aşırı derece rahatsız ediciydi bu. Ee, saat on iki civarı gece acile başvurdum. Acile bakıldı, işte boğazıma sprey yazıldı. Bir de ağrı kesici yazıldı. Eve gönderildim. O gece bir şekilde ağrıyla, sızıyla uyudum. Sabah kalktım, ee, tekrar kahvaltımı yaptım. Kahvaltıdan sonra aynı ağrı ama bu kez daha şiddetli ve çenem resmen kırılırcasına ağrıyor ve göğsümde çok aşırı derece ağrı ve yanma hissi var. Bu sefer dedim ki bu kesinlikle bir boğaz enfeksiyonu, işte bir boğaz ağrısı, bir boğaz şişkinliği değil. Yani bunu kendi kendime söylüyorum. Ondan sonra hemen e, yüz on iki aradım. Ambulans çağırdım. Ambulansla e, en yakın hastaneye gittik. İşte orada da tabii hemen e, müdahale edildi. Serum falan takıldı. Kan alındı.
Ondan sonra doktor geldi, e, dedi önemli bir şey yok. Hani bende panik atak rahatsızlığı da var. Panik atak tetikliyor olabilir dedi. Ama dedi kan sonuçlarına bir bakalım. Ona göre e, net bir şey konuşalım ama panik yapacak bir durum yok. Tabii biraz rahatlarım ama e, ağrılar devam ediyor. Sürekli yanma, çenede kırılacakmış modda yüksek bir ağrı, boğazım düğümleniyor, nefesim gidiyor. Bunlar devam ediyor. Ondan sonra kan sonucu çıktıktan sonra doktor geldi, yüzü e, düşmüştü zaten doktorun. Ben kötü bir şey olduğunu zaten hissettim, anladım. Eşimle konuştu. Eşimle konuştuktan sonra kalp krizi e, geçirdiğimi, hayati tehlikemin olduğunu ve bir an önce müdahale yapılarak tedavi altına alınmam gerektiği yönünde bilgi verdi ve acil bir şekilde hemen koroner yoğun, yoğun bakım aldılar beni. Tabii yoğun bakımda hemen acil bir şekilde müdahaleler başladı falan. Tabii e, ben bunları böyle anlatıyorum ama yaşayan bilir. Gerçek anlamda çok e, kötü bir atmosferdi benim için. E, panik tekrarladı. E, o atmosferde hayatı tehlikeniz var. Yani geçmişiniz gözünüzün önünden geçiyor, hayatınız gözünüzün önünden geçiyor. Yani gerçekten çok ama çok kötü bir atmosferdi orası benim için. Neyse ondan sonra e, ilk gün yoğun bakımda kaldıktan sonra ertesi gün doktor gelerek kalbimdeki damarın tıkanık olduğunu ve anjiyo ile açılacağını söylediler. Hemen anjiyo aldılar. Anjiyo aldıktan sonra gerekli işlemler yapıldı. Tıkalı olan damar açıldı ve e, stent uygulaması yapıldı damara. Tabii e, bu anjiyodan dolayı ben böbrek nakli olduğundan dolayı anjiyo böbreklere zarar veriyor. Buna bağlı olarak da böbrek değerleri yükseldi. Tabii kalple olan sorunu hallettik dedi doktor. Kalbinle alakalı hiçbir durum söz konusu değil. Yalnız e, anjiyo böbreklerine zarar verdiği için kreatin değeri, üre değeri bunlar yükseldi. Yükselince de tabii e, seni mecbur dedi takip etmek zorundayız böbreklerin üzerinden. Çünkü böbreklere bir e, darbe söz konusuydu. Tabii bu süreçte ikinci gün akşamı servise çıkartıldım. İşte böbrek takibi yapılıyor falan. E, ben dediler hani böbreklerine bir tedavi uygulayıp ilaç düzenlemesi yapacağız. Ben tedaviyi, e, ilaç düzenlemesini nakil olduğum yerde yapılması talebinde e, söylemlerde bulundum. Onlar da uygun gördüler. Beni o şekilde nakil olduğum yere göndermek amaçlı taburcu ettiler. Tabii ondan sonra hemen ertesi gün İstanbul Göztepe Medikal Park Hastanesi'ne gittim. Nakil oldu oldum. Zaten nakille ilgili bir video çekeceğim ama bu e, kalp krizi olduğu için hem bilgilendirme amaçlı hem de durumu anlatmak amaçlı sizlere bu videoyu çekmek istedim. Neyse e, nakil olduğum yere gittim. Orada gerekli kan tahlilleri falan yapıldı. Böbrekle ilgili, böbrekle alakalı. İşte kreatinim orada iki kırk dört çıktı. Ee, tabii doktor baktı, dedi çok iyi atlatmışsın. Normalde kalp krizi geçirip anjiyo olanlar hani dört beş seviyesine çıkıyor kreatini ama sen iki kırk dörtte e, çok iyi, başarılı bir şekilde atlatmışsın. Bu tabii bizler için çok sevindirici bir haberdi. Çünkü böbreklerim Allah'a şükür zarar görmemişti. Böbreğim daha doğrusu, bir tane böbrek var. Ee, tabii o süreçten sonra eve geldik. İşte pazartesi günü tekrar kan tahlilleri yapılıp e, nakil olduğum yere gönderilecek. Hani takip yapılacak kısacası. Süreç çok zordu arkadaşlar. Rabbim kimsenin başına vermesin. Gerçek anlamda e, bana çok korku verdi. Gerçek anlamda canım çok yandı her zamanki gibi. Ama olsun, her şey Allah'tan. Şükretmemiz lazım her halimizde. Sizlerin de aklında bulunsun. İşte bu kalp krizi hani normalde kolunuza ağrı girer, sırtta ağrı olur. Bende böyle bir şey olmadı. Ee, yani kalp belirtilerinin normal bildiğimiz, halk toplum arasında bildiğimiz belirtiler olmadı. Yani boğazımda bir yanma, sanki boğaz enfeksiyonu var. Ve e, bu yanma e, çeneme öyle bir vuruyor ki yani daha önce boğaz enfeksiyonu geçirmiş bir insan olarak boğaz enfeksiyonunun ne olduğunu bilen bir insanım. Ama çok farklı yani, anlatamam size arkadaşlar. Ee, Rabbim kimseye yaşatmasın. Çenem kırılacak derecede göğsüme bir yanma hissi, ağrı hissi, özellikle salı günü sabaha kalktığımda onlar oluştu. Rabbime şükürler olsun. Yiyecek ekmeğimiz varmış, görecek günlerimiz varmış. Sizler de e, dediğim gibi bunları Rabbim kimseye yaşatmasın. Rabbim cümlemizi korusun ama aklınıza bulunsun bu belirtiler. E, sakın ama sakın boğaz enfeksiyonu diyerek geçmeyin ve ciddiye alın. Böyle bir durumla karşılaşırsanız en yakın e, sağlık kuruluşuna başvurun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. E, kendimi fazla da yormak istemiyorum. Zaten yeni bir dönem, yeni bir zamanda oldu bu. dört beş günlük bir süreç. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere daha faydalı, daha yararlı, sağlık yönünden Güzel videolar gelecek inşallah. Daha güzel şeyler anlatacağım. Sağlık yönünden sizleri bilgilendirmek istiyorum. Yaşadığım tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konuda bana desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yüce Yaradan'a emanetsiniz. Sağlıklı, huzurlu, bereketli, uzun ömürler diliyorum cümlenize. Hayırlı günler.